Her şey aslında o kadar sıradan başlar ki, cebinize düşen o bildirim sesi, gündelik hayatın koşturmacası içinde belki de hiç fark etmediğiniz küçük bir an. Ama işte o an dijital bir kabusun da başlangıcı olabiliyor. Gelin şimdi bu görünmez tehlikenin anatomisini, bir siber saldırının o soğuk ve metodik adımlarını birlikte inceleyelim. Ve işte senaryo bu. Son derece tanıdık, değil mi? P T T'den gelmiş gibi duran bir kargo bildirimi ya da belki H G S'den gelen bir borç uyarısı. Yani hepimizin her an alabileceği son derece sıradan görünen bir mesaj. Ama işte bu masum görünen mesajın arkasında saniyeler içinde bütün birikiminizi sıfırlayabilecek, neredeyse kusursuzca planlanmış bir operasyon yatıyor. Bakın, bu basit bir dolandırıcılık değil. Bu kelimenin tam anlamıyla dijital bir soygun. Peki her şey tam olarak nasıl başlıyor? Saldırganların attığı ilk adım sakın aklınıza teknik bir hamle getirmesin. Hayır, bu tamamen psikolojik bir kanca. Hedefleri sizin güvenlik duvarlarınız değil, doğrudan zihniniz. Peki duralım ve düşünelim. Binlerce insan nasıl oluyor da o an o mesaja inanıp o linke tıklayabiliyor? Cevap, aslında beynimizin en ilkel korkularında, en temel beklentilerinde gizli. Ve saldırganlar inanın bunu çok ama çok iyi biliyor. İşte bu tablo olayın bütün özünü gözler önüne seriyor aslında. Düşünün, bir kargo bekliyorsunuz ve o sırada telefonunuza adresiniz eksik diye bir mesaj düşüyor. Ne olur? Anında bir endişe kaplar içinizi ya da bir H G S borcunuz olduğu ve icra takibi başlayacağı yazıyor. Bu sefer de korku devreye giriyor. Saldırganlar tam da bu anları kolluyor. P T T gibi bir hukuk bürosu gibi bir otoriteyi taklit ediyorlar ve üzerine bir de hemen ödeyin diyerek yapay bir zaman baskısı kuruyorlar. İşte o anda mantıklı düşünme yetimiz anlık olarak devre dışı kalıyor ve kanca atılmış oluyor. Ve o tıklama yapıldı. O ölümcül tıklama. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girildi. Şimdi saldırının ikinci ve belki de en kritik aşamasına geçiyoruz. Telefonunuzun o sessiz ve fark edilmez istilasına. Linke tıkladığınız an sizi orijinalinden ayırt etmenin neredeyse imkansız olduğu bir web sitesi karşılıyor. Sitede sorunu çözmek için uygulamamızı indirin gibi bir talimatla telefonunuza A P K uzantılı bir dosya, yani modern bir bankacılık truva atı indiriliyor. Kurulum sırasında bu uygulama S M S'lerinizi okumak gibi son derece tehlikeli, kritik izinler istiyor. İşte o izni verdiğiniz an oyun bitiyor. Yazılım kendini anında telefonunuzun menüsünden gizliyor ve bir hayalet gibi doğru anı, yani sizin bankacılık uygulamasını açmanızı beklemeye başlıyor. Artık telefonunuz sizin değil, onların kontrolünde uyuyan bir ajan. Bu şema durumu mükemmel özetliyor aslında. Bakın, klasik bir siber saldırgan ne yapar? Sistemin güvenlik duvarını, teknik engelleri aşmaya çalışır. Ama sosyal mühendislik saldırısında durum farklı. Saldırgan doğrudan en zayıf halkayı, yani sizi, kullanıcıyı hedefler.
En karmaşık güvenlik sistemlerini bile bir anda anlamsız kılan o tek bir tıklamayla saldırganı içeriye bizzat siz davet etmiş olursunuz. Unutmayın, en zayıf halka her zaman insandır. Ve işte filmin final sahnesindeyiz. O virüs sabırla telefonunuzda bekledi ve nihayet o an geldi. Sizin bankacılık uygulamanıza giriş yaptığınız o an. İşte tam o an, saniyelerle yarışan bir soygun başlıyor. Siz bankacılık uygulamanıza girdiniz, birine para göndereceksiniz, alıcı bilgilerini, tutarı yazdınız. Bankanız işlemi onaylamanız için size o tek kullanımlık şifreyi içeren bir S M S gönderiyor ama bakın ne oluyor. O S M S'in bildirimi sizin ekranınızda düşmeden telefonunuzdaki casus yazılım mesajı anında okuyor, şifreyi kopyalıyor ve saniyenin altında bir hızla saldırganın sunucusuna iletiyor. Onlar da şifreyi alıp sisteme giriyor ve saniyeler içinde hesabınızdaki bütün para başka bir hesaba doğru yola çıkıyor. Siz daha ekranda ne olduğunu anlamaya çalışırken her şey bitmiş oluyor. Ruhunuz bile duymadı. Bu tehdidin ne kadar büyük olduğunu anlamak için şu rakama bir bakın. Yalnızca tek bir operasyonda çökertilen P T T ve H G S dolandırıcılık şebekesinin banka hesaplarında tespit edilen hareketlilik tam dokuz yüz milyon lira. Ve bu, inanın bana, buzdağının sadece görünen yüzü. Bu kadar korkutucu bir tablodan sonra şimdi en önemli bölüme geldik. Peki bu görünmez tehlikeye karşı kendimizi nasıl savunacağız? Bu dijital kalkanımızı nasıl kuşanacağız? Bakın, kilit nokta şu. Uyanık olmak zorundayız. Birinci ve en önemli kural, ne olursa olsun şüpheli linklere asla tıklamamak. İkincisi, telefonunuza asla ama asla resmi uygulama marketleri dışından bir link üzerinden o A P K dosyalarını kurmayın. Bir P T T veya H G S borcunuz olup olmadığını merak ediyorsanız size gelen linke değil doğrudan e-Devlet'e girin ya da kurumun kendi resmi uygulamasını kullanın. Bir uygulama sizden S M S'lerinizi okumak için izin istiyorsa bu dev bir kırmızı bayraktır, tehlike çanları çalıyor demektir. Ve son olarak bankacılık ve sosyal medya dahil aklınıza gelen tüm hesaplarınızda iki faktörlü kimlik doğrulamayı mutlaka etkinleştirin. Bu sizin en güçlü kalkanınız olacak. Şunu asla unutmayın. En gelişmiş teknoloji bile bir anlık dikkatsizliğimizin yerini tutamaz. Bu analizden çıkarmamız gereken en temel ders bu. Akıllı telefonunuz sandığınız kadar güvenli değil ve tek bir yanlış tıklama gerçekten de her şeyi bitirebilir. Sevdiklerinizin de bu tuzağa düşmemesi, güvende kalması için bu önemli bilgileri onlarla paylaşmayı lütfen unutmayın. Benzer analizler için kanalımıza abone olabilir, bu çalışmayı beğenerek de daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Teknolojiyle dolu ve güvenli günler dilerim.